Dur! Kimsin?
Adım Kordon Celil. Vahit için geldim. Söyleyin ona. Onu öldüreceğim.
Ulan gebertin şunu! Nereye gitti lan bu? Vahit Başkan, benim gözcü üç. Kordon burada.
Gebertin ulan! Yaklaştırmayın buraya!
Emredersiniz başkan.
Nereye gitti la bu?
Pişt pişt.
Gebertin lan! Sokmayın o iti kampa!
Son bir şans verdim sana Vahit. Dinlemedin beni. Şimdi ölüm vakti.
Ulan Kordon! Öldün sen! Beni başkalarıyla karıştırdın ya! Öldün!
Geberin lan!
Siper alın, siper alın! Bomba! Aa!
Pimini çekmeden patlamaz bunlar salaklar.
Ne yaptınız la? Öldürdünüz mü Kordon'u?
Bekle Vahit. Geliyorum.
Hadi koşun lan! Herkes silahlarını alsın! Kordonu yaklaştırmayın bu mağaraya!
Çabuk. Hadi hadi çabuk.
Onun kellesini getireni takım komutanı yaparım! Hadi koşun lan!
Allah'ım. Bu çakal yuvasından tek başına çıkamaz bu.
Celil abi!
Celil abi dur!
Kaç bacım, durma burada. Ne lan? Nereden çıktı bu? Ulan postu deldireceğiz be. Ulan. İşte cellatlar da göründü.
Geldim komutanım.
Ömer'im! Aslanım be! Ömer! Koçum! Ömer! Ömer'im! Çıkaracağım seni buradan.
İyiyim ben komutanım. Küçük bir sıyrık. Geldiğim yerden giderim ben. Sen kendini kolla yeter. Komutanım her yer terörist kaynıyor. Kamp birbirine girdi, ayaklandı.
Sağ ol kardeşim. Gelin bakalım çakal yavruları. Gelin. Sıra sizde çakallar. Karınca deliğine de girsen bulup çıkaracağım seni. Alim için, Tarığım için, Selim'im için. Şehitlerin kanı yerde kalmayacak lan!
Lan kordon geberteceğim seni. Vahit komutan kaçıyor la.
Biz niye duruyoruz arkadaş? Ya, hadi kaçalım. Hadi. Hadi.
Yürü la.
Hadi hadi.
Yürü.
Geliyorum Vahit. Geliyorum. Erkek sen çık bekle beni.
Celil abi! Celil abi!
Zilan! Zilan! Çıkma sakın oradan, delirdin mi sen?
Uzak dur Baran! Serdar komutanı kurtarmam lazım. Uzak dur!
Delirdin mi Zilan?
Yaklaşma!
Adam bir ordu gibi geliyor Naza. Bitirdi bizi.
Ağlama lan! Çık karşısına gebert şunu.
Nerede lan o korkak komutanınız? Ha?
Büyük mağarada.
Geber şerefsiz.
Şerefsizler. Demek deponuz burası ha? Ben geldim lan şerefsiz. Kapındayım. Çıkmayacak mısın lan dışarı? Korkak mısın lan sen ha? Biraz erkek ol lan.
Sen bittin lan kordon. Senin derini canlı canlı yüzmezsem adam değilim. Çıkın lan gebertin şunu. Siz de çıkın lan.
Vahit! Vahit kaçma lan!
Hayatındaki yalanları bile bilmiyorsun sen.
İntikam alacaksan.
Annenden başla.
Neden bahsediyorsun lan sen it? Annemin bunlarla ne alakası var lan?
Çocuksun sen be Kordon.
Okulda da böyle saftın işte.
Vatan de elinden ekmeğini al. Sen busun işte. Bu ne lan? Kordon la bu. Kordon! Manyak adam! Kordon! Kordon! Eee! Kordon ne yapıyorsun lan? Kordon ne yapıyorsun lan? Kordon! Yapma lan! Kordon!
Buraya kadar lan şerefsiz.
Lan deli Kordon!
Buraya kadar. And içtim lan. Gebereceksin.
Bırak beni Kordon. Ne istersen veririm. Çok param var. Rahat edersin. İstediğin ülkeye gidersin.
İn lan aşağı. İn! Ulan şerefsiz. Biz bunun için mi geldik buralara? Ha? Kanlı para biriktirmek için mi geldik? Ulan neden ha? Neden? Ha? Para mı lan sebep? Bugün şehit ettiğin çocuklar tezkere aldı. Analarına babalarına gidiyorlardı lan. Bekleyenleri vardı lan. Sen bilirsin bunu. Aynı askerlerle çalıştın sen de. Neden bu hainlik ha? Neden lan neden? Yürü lan. Yürü. Yürü.
Affet beni komutan abi.
Bak. Ne giriyorsun lan? Ha? Bak lan şuna. Ha? Ne giriyorsun lan?
Bırak beni Kordon. Arkamda büyük adamlar var.
And içtim lan.
Yapamazsın. Sen benim gibi pisliğe bulaşmadın. Kordon. İnan ki pişmanım. Ama bir kere girdim. Çaresiz bıraktılar.
Bak lan şuna. Bak! Bu öldürdüğün Ali'nin nişanlısıydı. Daha yirmisindeydi lan. Düğününe gidiyordu lan. Hayat doluydu. Ali'yi bekliyordu lan. Bak! Evleneceklerdi lan.
Ben tek değilim bu işte Kordon. Hiç düşündün mü? Biz bu aracın buradan geçeceğini nasıl anladık? Üstelik araç sivil.
Ne saçmalıyorsun lan sen ha? Ha? Ne yani? Serdar komutanım da mı?
Ben bilmem Kordon. Sadece yalnız değilim bu işte.
Gerek yok Celil. Ben araç istiyorum. Sivil bir araç. Sessiz sedasız çıkartacağız çocukları.
Yalan bu. Olamaz.
Beni adalete teslim et. Bildiğim her şeyi orada anlatırım.
Neyi anlatacaksın lan ha? Neyi anlatacaksın? Anlat! Serdar komutanım yapmaz bunu.
Neden? Ben nasıl yaptıysam o da yapar. Hatta sen bile yaparsın. Duyuyor musun Celil? Hayatındaki yalanları bile bilmiyorsun sen. İntikam alacaksan annenden başla.
Konuş lan şimdi. Ne biliyorsan anlat. Önce annemden başla. Annemle ilgili ne biliyorsun ha? Ha? Şakam yok lan. Şakam yok. Ya anlatacaksın ya da gebereceksin.
Naza, ona sor. O biliyor her şeyi.
Bırak lan Naza'yı şimdi. Ne biliyorsan konuş. Sabrım taştı artık.
Annen aradığın üst kurulun bir üyesi. Bize emirleri veren kişi.
Yalan. Yalan lan bu. Yalan lan bu. Katiller heyetinin içinde olamaz benim annem. Yalan.
Niye yalan söyleyeyim ki sana?
Kordon.
Tamam lan. Senin dediğin gibi olsun. Bildiğin her türlü pisliği adalete anlatacaksın. Bu şerefsiz şer şebekesi bir bir ortaya çıkacak. Atla lan şuna.
Beni vuramayacaksın. Biliyordum Kordon.
Leyla bacı.
O vuramazsa ben vururum. Dinle beni Celil abi. Anlatacaklarım çok önemli. O Serdar var ya.
Ben kötüyüm.
Celil abi. Celil abi. Celil abi. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi?